Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandan sonra abi bazı insanlar şöyle demiş bazında. Abi delici el bombası mantık konu konuşur musunuz bazıları? Tamam, konuşurum. Arkadaşlar bugün konumuz delici el bombası konusunu konuşacağız. Sizce delici el bombası mantıklı mı? Yoksa mantıksız mı? Benim görüşüme göre aslında işe yarar çünkü sonuçta bir bomba ediyorsun. Aslında var, alacaksın şöyle delici el bombasını. Ha, PC bu kastığı için bazen kastı çünkü SS'den yani gigabyte'den kaydı depolamadan kaynak video çekiyorum ya. Dur ya. Yani kime duracağım amına ya? Bas kardeşim, bekle be abi. Makas değil de. Kekolar makas atar ya. Dur lan. Çekil lan. Yürü kardeşim. Aha. Aha. Evet. Ben söyledim bile. Ben zaten murder'ım ulan. Ben murder'ın tekiyim. Ulan speedrun'dan daha hızlıyım ben. Sakin ol amık mouse. Ben bu mouse'u döverim. Bu arada sizce asıl konumuz. Şimdi asıl konumuz, sizce delici el bombası üretmek mantıklı mı yoksa mantıksız mı? Benim görüşlerime göre mantıklı. Sonuçta bir bomba üretiyor. Oha, tamam koymuşum. Adam öldü amına koyayım. Alacaksın moruk delici el bombayı. Mesela adam 8. 3. kat mı? Mesela bir sürü her yerde adam var. Gidiyorum, adam 3. kata delici el bombası atıyor, patlıyor. Herkes tamamı komple 8 katı da tamamen temizleniyor. Mesela adam yapmadı o da ikinci katta mı? Mesela bir sürü 10 katta adam var, 12 katta. Gidiyorum, adam el bombası delici atıyorum. Hemen temiz bu kadar basit. Böyle delici el bombası mantıklı mı? Benim görüşüme göre mantıklı. Sana söylemekte lan. Ohaha.
Delici el bombası işe yarar mı? Cevabı tabii ki yarar. Aslında delici el bombası alınır mı? Şimdi değer mi değmez mi? Şöyle söyleyeyim. Ama değebilir, değmeyebilir. Şöyle söyleyeyim. Aga full yiyeceksen değer. Onu başta söyleyeyim. Ama yok değmeyeceksin tek yarıda bırakacağım diyorsan değmez agacım. Çünkü sonuçta lüks bir bomba. Ha, ha ne diyorsun amına? Dur bakayım. Bomba almaz. İkinci atacağız. Aslında delici el bombası yapacaksın kardeşim. Vay amına koyayım. Neydi lan öyle? Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim delici el bombaya. İşe yarar mı yarar mı? Aslında delici el bombası yani şimdi soru cevap veriyorum. Tabii değer. Sonra abi şöyle söyleyeyim, kısacası özetleyeyim. Aga full yiyeceksen kardeşim değer. Ama fulllemeyeceksen tek yarıda bırakacağım diyorsan değmez arkadaşım. O zaman ne yersin? Pa, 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 pa. Adam askeri oldu. Umarım bir gün sonunda delici el bombası elde edilir de ben nahramla gelirim amına koyayım.
Umarım ama o gün delici el bombası üretmeye başlarlar. Yola bakmışlar. Bir bakalım. Ne oldu kardeş? Hayırdır, bir sorun mu var? Delici el bomba işe yarar mı? Cevap yarar. Onu başta söyleyeyim. Ben delici el bomba. Ah be, alma olsaydı yemedi. Oyun yemedi. Kandıracaktı, oyunu yemedi ya. Aslında delici el bombası alacaksın abi. Mesela Adana Taliban teröristi mi geliyor? Gidiyorsun Adana delici bir davran gelirse mesela nişan alacaksın, oraya atacaksın. Delici el bombası, herkes ölüyor. Bu kadar komple deli ha, o derece. İşe yarar mı? Yarar amına koyayım. Neyse. Delici el bombası hala günümüze kadar 2024'te işe yarar mı? Cevap veriyorum, yarar. Onu başta söyleyeyim. Neyse, video bu kadardı. Bir videonun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.